Sen oraya ne zaman girdin ya? Hele bak bak, tipe bak bir de. Tipsiz. Tipsiz tipsiz.
Senin ne işin var lan orada?
Bak. Ne yapacağım ya buna?
Sen oraya nasıl gittin?
Bence bunu Bunu biri ekledi ya.
Oradan çık çık. Bu ne zaman burada?
Lan niye bunu eklemişler?
1000 yıl, 1000 yıl, 1000 yıl, 1000 yıl burada kalmış lan.
Hadi kalk. Vururum bak kafana bir yumruğu.
Lan bunu eklemişler vallahi ya.
Kalk lan şapayı yersin. Lan öldürürüm ha. Kalk lan. Kalk uyan. Uyan uyan. Sabah kahvaltı. Bak bak. Görüyor musun ya? Gördün. Bak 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 bak. Orada bir şey vardı, iş yapıyor lan. Orada ne yapıyorsun kardeşim? Kardeşim oraya mı bakacaksın? Kardeşim sabahtan beri oraya mı araştırıyorsun? Kardeşim araştır araştır. Kardeşim. Senin telefon bozulmuş galiba. Kardeşim ne yapıyorsun? Kardeşim. Ne yapıyorsun ya? Kardeşim bak. Oradan çık artık, araştırma bak. Ben de araştırıyorum. Bak bir şey yok.